Pişik kremini ne sıklıkta kullanmalıyız?
Ee, sebeplerinden başlayacağım önce pişiğin. Ee, çok fazla bebeğin e, kakaya maruz kalması, antibiyotik kullanımı, e, sıcak, sabunla aşırı popoyu temizleme, ek gıda ve diş çıkarma dönemleri. E, bunlarda pişiği çok sık görüyoruz. E, ama kızarıklık eşittir pişik değildir. Bir kızarıklık gördüyseniz bebeğinizin poposunda o zaman duru bir suyla güzelce yıkamanız gerekiyor. Ya da işte pamuğu ıslatıp temizlemeniz gerekiyor. Ee, güzel bir hava aldıracağız bebeğin poposuna her alt bakımında. Ee, yani pişik kremi sürekli sürülecek, her alt açmada sürülebilecek bir şey değil. Pişik yoksa kremde yok. Ee, ama olmadan başlamanız gereken bazı durumlar var. İşte pişik geliyorum diyor bunlarda. Ee, hassas veya kuru bir cilt, diş çıkarma dönemi ve ishal. Bunları gözlemliyoruz, sürüyoruz. Ee, ama böyle pişik başladı. Artık ikinci, üçüncü günü aynı şekilde hız kesmeden devam ediyor. Buna bir mantar enfeksiyonu eşlik ediyor olabilir. O yüzden hemen çocuk doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.